Yatırım Finansman.
2.29 gözüküyor.
Evet.
Evet, 2.29'muş. Nuri Sevgen günaydın, hoş geldin.
Bir ara unuttun sandım ya.
<laughs>
Ya unutur muyuz Nuri Sevgen?
Nasıl unutalım?
Bıyığını göremedik. <laughs> Sosyal medyada bıyıklı fotoğrafını paylaştı Nuri Sevgen.
Bir pala geyiği dönüyor ya, ondan kaynaklı.
Evet.
<laughs> Bence bu kadar hiç takılmayın ya. Bu sosyal medya o kadar.
Çok takıyor ya. Biraz sakin diyorum. Cevap verme diyorum.
Yok yok, ben genel itibariyle
Dinletemiyoruz.
Ya takıntı yok.
söylüyorum yani.
Aslında şöyle bir durum var. Benim anlamadığım, yani bir eğitimci olarak anlamadığım şey şu. Yani ben bir şeyler anlatıyorum. Çok basit bir şey. Çok basit bir matematik, aritmetik diyorum ki bak şunu al, bunu sat, aradaki fark bu. Bunu faize vurduğun zaman bu, bu, bu. Hocam diyor enflasyon mevduat eşleniği bu. Ya diyorum bak gecelik faiz 0.14 diyorum. Böyle bir getiri var mı? Onunla karşılaştırın diyorum. Artık yoruldum, yoruldum hakikaten yoruldum. <laughs>
Peki biz dinlemeye devam edeceğiz ama. Şimdi borsa dün de 8900'e kadar indi. %1.7'lik bir düşüş var. Dün bankacılık endeksinde sert bir satış vardı. Bir ara baktım %4,5 aşağıdaydı. Ve Merkez Bankası'nın düzenlemeleri burada etkili olmuş gibi görünüyor. Birçok düzenleme haberi de geldi. Dün üst üste hem likidite hem bankacılık regülasyonları ile ilgili. Borsa bunlardan mı olumsuz etkilenmeye devam ediyor? Nasıl görüyorsun abi?
Tabii bunların etkileri var. Hatta dün uzun uzun anlatmaya çalıştım. Çünkü seçimlerden sonra eğer %36'lık enflasyon hedefi değiştirilmeyecekse Sayın Cevdet Hoca'nın da söylediği gibi bunu hedefleyen özür dilerim, faizlerle ilgili oynamalar yapılacak. Bu da parasal sıkılaşmayı beraberinde getiriyor. Bunun emarelerini görüyoruz. Merkez Bankası işte 21 Mart'ta faiz artıracak diye Deutsche Bank'ın işte sanıyorum JP Morgan'ın gelen raporlarına baktığınız zaman Goldman'ın da galiba var. Tam hatırlamıyorum kurumları ama yabancı raporları diyeyim özette. Böyle bir artırım olma ihtimalini aslında yalanlayan bir durum bana sorarsanız ama bu noktada parayı sıkılaştırmaya devam ediyorlar. Bu sıkılaştırma doğal olarak maliyetleri yansıyor. Bu da borsayı rahatsız ediyor. Neden rahatsız ediyor? Borsa faizin yükselmesine hep rahatsız olur. Dünyanın her yerinde böyledir bu. Sebebi de şudur. Borsa riskli bir enstrümandır. Çünkü hisse senetleri düşebilir, çıkabilir. Türkiye'de marj %10'dur. %10 düşebilir bir günde. Ama siz faizi yatırdığınız zaman, mevcut faizlerle yatırdığınız zaman aylık getiriniz %3,5. Bu garanti.
Yani şimdiye kadar hiç bununla ilgili bir sıkıntı olduğunu görmedim. Yani garanti derken hiçbir şeyin garanti, %100 garanti dünyanın hiçbir yerinde bir şey yoktur ama en azından riski en düşük yatırım tercihi diyeyim ben size. Böyle bir tercih varken %3,5'un üzerinde bir getiri garanti edemezseniz doğal olarak sıkıntı yaşar yatırımcılar. Gidin paranızı mevduata koyun demiyorum. Asla da demem böyle bir şey. Ama doğal olarak faizin yani paranın sıkılaşması paranın maliyetini arttırır. Paranın maliyeti arttığı zaman da doğal olarak yerli yatırımcı, ki zaten yerli yatırımcının gücüyle gidiyoruz. Yabancı yatırımcı bir süredir gelmiyor ve bir sürede gelmeyecek gibi görünüyor en azından mevcut koşullar böyle devam ederse. Bu durumda doğal olarak kredilerle işlemleri yapıyor. Kredili işlemlerin maliyetlerine baktığınız zaman tabii bu da yükseliyor. Bunlar doğal olarak hisse senedi piyasasının olumsuz etkilenmesine sebep oluyor. Bankacılık sektöründe yaşanan da bu. Çünkü bu durum, yani dünkü karar bir miktar bankaların karlılığını etkileyecek beklentisini ortaya çıkardı. Ve bankacılık sektörü hisseleri biraz daha yukarıdaydı. Onların etkilerini gözlemledik. Çok sert düşüş oldu. Doğru. Dün bir ara 4'ün üzerinde ben düşüşleri gördüm. Tabii çarşamba günü satış, kredili satışlar ve işte valör avantajı kazanmak için yapılan satışlarla birleşince dün sert bir satış dalgası gördük ki zaten beklediğimiz bir durumdu. Dün yayında da uzun uzun anlattım. 9000 seviyesinin önemine vurgu yaptım. 9000 seviyesinin altında kapandık. Peki bugün ne olacak sorusunu sen sormadan ben söyleyeyim. Bugün büyük ihtimalle artı kapatacağız. Ve piyasaya artı başlayacağız. Bugün hem valör avantajından dolayı hem dün biraz fazla satılan satışlardan dolayı biraz toparlayacağız. Ama 9000 seviyesi çok kritik. Bakın burası önemli. Hem psikolojik hem teknik olarak pek çok gösterge burada birleşiyor. Doğal olarak 9000 üzerine çıkmadığı sürece geri çekilme tekrar yaşanabilir. Ve 9000'in altında kaldığı sürece de endeks 8700 ilk etaptaki daha önce döndüğümüz yer olduğu için 8700 destek olarak koruyorum. Ama 8500'e kadar geri çekilme teknik olarak mümkün. Bu mümkün diyorum, olası diyorum, kesin demiyorum tabii. Hiçbir şeyin kesinliği yok. Ama 9000 seviyesinin çok kritik bir yer olduğunu, burada önemli maliyetlerin olduğunu özellikle belirtiyorum. Bugün muhtemelen 9000'in üzerine doğru, 9000, 9050'ye doğru bir atak yapacağız. Bunun üzerine kalacak mı, kalmayacak mı, başarabilecek mi bunu gözlemleyeceğiz. Dediğim gibi bugün büyük ihtimalle artı bir kapanış olacak ama 9000 üzerinde kalıp kalmayacağına yatırımcılar dikkat etsinler.
Peki dün çarşamba çarşafa dolanır hikayesiyle satışın gelebileceğini söylemiştin. Üstüne bir de Merkez Bankası düzenleme haberleri gelince durum bayağı netleşti tahminin yönünde. Bugün yükseliş ihtimalinin daha ağır bastığını söylüyorsun, yükselişe kapama, ama 9000'in üzerinde kalmanın da psikolojik olarak, teknik olarak çok kritik olduğunun altını çiziyor. Tahmini bu yönde sevgili Nuri Sevgen'in. Hakan abi var mı soru?
Yani
Evet, bana Barış Esen altyazı verdi şu anda, evet.
<laughs> ama bazen böyle özetlerin her zaman faydası
Evet.
Evet, çok iyi yapıyor canım.
var ya. Yani
Ben Barış'a takılmadan duramıyorum. Yoksa çok iyi yapıyor. Altını çizmek lazım. <laughs>
Biz takılınca Nuri Sevgen'e yazıyorlar. Nuri Sevgen'e takılma, Nuri Sevgen bir tane. Acayip diyorlar ya bana takılıyorlar diye. Yorumlara bakıyorum. Abi nasıl yorum? İşte Nuri Sevgen bekliyoruz, Nuri Sevgen'i seviyoruz falan. Çok güzel yorumlar da var. Bizim daha sonra paylaştığımız videoların altında.
evet.
Diyeyim, ben sözü sana bırakayım.
Yok, çok fazla bir şey yok aslında. Çok da net anlattı Sayın Sevgen ama belki şöyle bir şey aklımdan geçiyor. Şimdi bu mevduat faizlerinin nereye doğru gideceğini göreceğiz. Yani bu önlemler muhtemelen bir yükselmeye yol açacaktır diyoruz. Bunun da borsayı kötü etkileyeceği kesin ki defalarca Nuri Sevgen borsanın alternatifi faizdir, kurlar değildir, dolar değildir diye anlattı burada. Ama kurlarda bir hafifleme olursa, ya bizde de böyle, siz de çok iyi biliyorsunuz ki bizdeki işte ya sıkıntı, kriz neyse böyle çalkantı meselesi esas itibariyle faizden çok kurlardaki oynaklıklardan geliyor. Yani kurlarda eğer bir bütün bu önlemler aynı zamanda kurların da bu artış hızını yavaşlatırsa borsaya bunun herhangi bir şekilde olumlu etkisi olma ihtimali olabilir mi diye kafamdan geçiriyorum. Yani biraz daha sakinleşti. Bu borsada yeterince düştü. Şimdi seçim sonrası bir artış olabilir gibi bir fikir oluşur mu? Projeksiyonlara bu iş girer mi?
Şimdi borsadaki yapı şöyle çalışır. Borsa beklentiler üzerine fiyatlama yapar. Mesela diyelim ki bir şirket şöyle kar açıkladı. Çok büyük bir kar açıkladı X şirketi. O gün hisse senetlerine satış görüyoruz. Ya niye? O hissenin grafiğine baktığınız zaman zaten eğer sürpriz değilse o fiyatı zaten bir şekilde yansıdığını görürsünüz. Beklentiyi al, gerçekleşmeyi sattır borsanın işi. Şimdi önemli olan beklenti bunun oluşması. Nedir o beklenti? Bir, ilk temel beklenti şirket karlılıklarını arttırabilecek olumlu bir havanın ortaya çıkacak olması. Yani belirsizliklerin kaybolduğu, önümüzü görebildiğimiz bir hava.
Evet.
X hisse senedinin gelecekte böyle bir ortama girebilmesi için ilk beklentisi nedir? Eğer bu şirket bir sanayi sektörü şirketi ise faizlerin düşebileceği, ekonomide aktivitelerin artacağı ve dış dünya ile olan ihracat, ithalat gibi bağlantıların daha da büyüyeceği, hacmin büyüyeceği. Yani özetle ekonominin büyüyeceği bir, ısınacağı bir senaryoyu sever.
Buna mukabil faizlerin artacağı, önümüzün belirsizliğe doğru gittiği, faiz mi artacak? Efendim söyleyeyim, enflasyon muhasebesi sonrasında şirketlerin karlılıkları mı azalacak gibi belirsizliklerin olduğu dönemlerde bekleme ya da bir satayım, bir göreyim, ondan sonra tekrar diyeyim bir yatırım diyen yatırımcıların borsaya aşağı doğru getirmesine neden olur. Genel eğilim böyledir. Şimdi bizim önümüzdeki projeksiyon şu. Seçimlerden sonra ne yapılacak? Seçimlerden sonra işte dediğimiz söylediğim gibi 36'lık hedef tutulmaya devam edilirse Merkez Bankası tarafından sıkılaşma devam edecek. Bu aşikar. Ya sıkılaşma devam edecek ya da kuru serbest bırakırsanız doğal olarak sıkılaşmadan ödün vermek zorunda kalırsınız. Çünkü enflasyon sapma yaşar. O yüzden ne yapacaksınız? Faizi arttırmayı sürdüreceksiniz. Yani rasyonel olarak bunu devam ettirmek istiyorsa Merkez Bankası ve hükümet de bunun tarafındaysa, yanındaysa faizi arttırmaya ya da parayı sıkılaştırarak paranın maliyetini arttırmaya devam edecek. Yani Merkez Bankası faizi arttırmasına gerek yoktur. Merkez Bankası bir göstergedir. Önemli olan piyasadaki parayı arzını kısarsanız paranın zaten maliyetini artırırsınız ki Türkiye'deki enflasyonun ana sebebi parasal arzın büyük oranda artmış olması. Bunu kısmaya başladığınız zaman doğal olarak ne olur? Paranın maliyeti artar. Yatırımcılar da doğal olarak bir kenarda, yani bunu yapacağım, risk alacağıma kenar durayım derler. Birinci riskimiz bu. İkincisi ne? Enflasyon muhasebesiyle ilgili gelecek olan bilançoların ne olacağını daha bilmiyor yatırımcı. Mart sonunda bu bilançolara ilk defa bağlanacak ve enflasyon muhasebesiyle ilgili sonuçları işte biz bundan 2 ay sonra yavaş yavaş görmeye başlayacağız. Doğal olarak bunlar da Haziran ayında ancak piyasayı etkilemeye başlar. Yani biz önümüzü görmeye en erken, eğer özel bir sürpriz olmazsa, umarım olur ama olmazsa Haziran'dan önce olmayacağını düşünüyorum. Mevcut koşullarda. Ha, bunun dışında farklı sürprizler olur mu? İşte ne bileyim işte Mehmet Şimşek'in görevden alınması, hükümetin yeniden ya bu kadar fazla sıkılaştık, maliyetleri arttırdık, ekonomiyi durdurduk, bu ciddi sıkıntı diyerek faizlerde yeniden düşüş yönündeki politikalara gitmesi gibi beklenmedik, olmaması gereken, bizim asla tasvip etmeyeceğimiz ekonominin uzun dönemli bakış açısı açısından politikalara giderse olay farklı bir yere gider. Ama mevcut durumda bu rasyonel politikada uygulanmayı ve sıkılaşma devam ederse borsa bir süre daha önünü görmekte zorlanacak. Bir süre sonra önünü görmeye başlayacak. O görmeye başladığı zaman ben zaten inşallah bu yayınları yapmaya devam edersek diyeceğim. Yeniden kıpırdanma başladı. Altına KJ ile yazın. Borsa yukarı gidiyor diye inşallah diyeceğim.
Peki.
İşareti ben vereceğim diyor yani Sayın Sevgen.
İnşallah.
İnşallah bu yayınları yapmaya <laughs> devam edersek diye ekledi bak.
Ya da benim başıma bir şey gelmez. Hayat bu abi, ne olacağı belli mi olur?
Estağfurullah. Hepimiz. Nuri Sevgen çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diyorum.
Çok teşekkürler, aklınıza sağlık.
Görüşmek üzere.
Yatırım Finansman.